Sağlık çalışanları bir yanda salgınla, diğer yanda aşı karşıtlarıyla mücadele ediyor. Aşı karşıtlarının doğru bildiği yanlışların etkisi azımsanacak gibi değil. Aşı olmayanların şüphe ve endişelerini uzmanlara sorduk. O iddialara bilimsel yanıtları ekranlarınıza getireceğiz şimdi.
Belki ileriden bir çıkarsa hastalık falan diye korkuyorum.
Çok emin olmadığım için hani bu riski almak istemiyorum.
İleride çıkacakmış, sorun çıkacakmış yani ileride bir şey çıkabilirmiş onun için.
Aşı oldunuz, ertesi gün kalp krizi geçirebilirsiniz, araba çarpabilir, yıldırım size çarpabilir. Bunları aşıya bağlayamazsınız.
Aşıyla ilgili doğru bilinen yanlışlar en çok hız kazanması gereken dönemde aşılamanın hızını azaltıyor.
Kısırlıkla ilgili diyorlar, beyinde hasar diyorlar.
Ve 3-4 defa da yukarı çıktım acil olacağım diye.
Geri döndünüz aşı.
Geri döndüm. Çabuk olmaz.
Kalbe ya da beyne zarar veriyor ya da kısırlık yapıyor. İşte aşı karşıtları bu gibi doğru bilinen yanlışlar yüzünden aşı olmak istemiyor. Uzmanlar ise tüm bu şüphelere bilimle cevap veriyor.
Biz sorduk, Yale Üniversitesi'nden Doktor Mehmet Emin Adin iddiaları verilerle değerlendirdi. İddiaların başında aşının faz 3 çalışmalarının sonuçlanmaması geliyor.
Faz 3 çalışmaları sonuçlanmadan FDA herhangi bir ilaca veya aşıya onay vermez. Aralık ayının 14'ünde de FDA tarafından bu onaylandı.
Peki aşı damar tıkanıklığına neden olur mu?
Bunun da herhangi bir doğruluk payı yok. Daha önce Johnson Johnson aşılarıyla ilgili sanırım 5 milyonda 5 vakada görülen ve o hastaların da altta yatan bir takım damar tıkanıklığına meyille neden olan hastalıklarının olduğunu söylemeliyim. O görülen hastalarda ve bu aşının onayı da bildiğiniz gibi hemen durduruldu, askıya alındı uygulamalar.
Peki aşı kalp kaslarında iltihaplanmaya neden olur mu?
1 milyonda 50 vesaire gibi bir düşük bir oranı var. Ayaktan atlatmış durumdalar basit bir tedaviyle. Yani bu olası yan etki, bu çok düşük ihtimalle görülen yan etki, Covid'in gerçek yan etkileri, kendisinin yarattığı ölümcül yan etkilerinin yanında yani sivrisinek vızıltısı bile kalmaz.
Peki aşılar ileride kansere ya da genetik hastalıklara neden olur mu?
Gülüyorum çünkü bunlar komik iddialar. mRNA'nın kendisi zaten enfeksiyona uğradığınızda bu sizin kanınıza giren şeylerin küçük bir versiyonu, DNA'nıza yaklaşması bile söz konusu değil.
Doktorum aşıyı önermiyor diyenlere de cevap verdi Adin.
Bunların büyük çoğunluğu bir kere doktorluğu şüpheli, benim gördüklerim en azından. Çünkü anonim bir takım hesaplarda konuşuyorlar. Kendi bazı ürünlerini pazarlayan tırnak içinde gerçek doktorlar olduğunu görüyorum. Lütfen aşıya karşı var olan bu bilgi kirliliğine inanmayalım.